Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte G T A Vice City videosu çekiyoruz. Ee, size demiştim ki ee, San Andreas videosu çekeceğiz demiştim. G T A San Andreas. Ama maalesef ki G T A San Andreas indirmede falan bir sorun oluştu. O yüzden ee, G T A San Andreas'ı indiremedim. Neyse ki Vice City vardı. Neyse. Ee, siz dinleyin. Videonun sonunda konuşacağım ben.
I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shovels shit in my face. Go get some sleep.
Bu arada ben böyle e, açık dünya ya da G T A tarzı oyunları, böyle G T A oyunlarını çok severim.
What are you gonna do? Drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Normalde G T A beş videosu da çekebilirdim ama maalesef PlayStation'ımız gitti. O yüzden nasıl bir şey ya bu, ilk defa oynuyorum bu arada. Ama San Andreas oynuyorum. Arabaya mı bineceğiz? Hı. Bunu mu bineceğiz? Arkadaşlar ne olduğunu anlamadım. Yorumlara yazın siz. Bu benim sanırım. Ne oluyor lan? Bir şeyler oluyor.
We interrupt your programming with a message from the State Department.
Bir dakika arkadaşlar, şuraya bakalım. Arkada dönüş yok mu? Evet, dönüş evet. Bu da mı ya? Bu da mı? Arkadaşlar müzikler kesin telifli ama ben büyük ihtimal hallederim. Koş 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 koş. Ay, ne oluyor? Bir şeyler oldu. Araba gitti bu arada arkadaşlar. Bu arada benim için oyundaki tek sıkıntı e, şey e, mavi şey yok G T A beşteki gibi haritada. Gideceğin yer gözükmüyor. Aha, neresi burası? Allah'ın kabul etmediği bir yer eminim.
Hmm. Ne oluyor burada? Buradan gideceğiz sanırım. İnip, değil mi? Evet. Bakayım. Ne oluyor lan? Evet. Neresi lan burası? Kesin kötü bir yer. Yok, restorantmış. Neyse. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Arkadaşlar ne oluyor? Aha. Bir şeyler. O nasıl telefon lan? Kesin bir şeyler sataca- sattıracaklar bize. Tövbe bismillah. Neyse ben onu... Şunu süreyim bari, o araba çok şey kötü oldu. Bunu alayım. He, hayır. Polis geldi. Polis geldi. Şimdi sıçtık. Arkadaşlar. Arkadaşlar kaçın arkadaşlar. Allahu Ekber. Ya burada da nasıl kaçılır hiç bilmiyorum. Bir de ya şey yaptığımız gibi polisler geliyor. Çok kötü bir şey bence. Ne oluyor lan? Arkadaşlar aa! Kendi işimi bozuyorum yemin ederim. Kaç kaç kaç, patlayacak bu araba. Patlayacak bu araba. Kaç. Bom. Öldüm. Ölmedim. Bu ne? Bismillah. Öldüm ya. Arkadaşlar öldüm. Neyse. Allah dur. Belanı vermesin Allah senin. Niye öyle bir şey oluyor lan? Ver bunu bana. O nasıl yumruktur lan? Koş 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 koş. Şuna bak, araba hızında koşuyorum. Mbappe'yi geçerim arkadaşlar. E böyle gideyim o zaman. Ne gerek var? Dur la. Para ver bana, para ver. Kap kap kap. Bay bay. <laughs> Kadının arabasını çalıyorum, hiçbir şey yapmıyor. Sadece nereye gideceğim? Nerede o L işareti? L işareti yok arkadaşlar. Arkamdaymış ya. Sola döneceğiz buradan sanırım. Değil mi? Evet. Sola döneceğiz inşallah. Arkadaşlar. Evet, sol.
Hello, welcome back to K-Chat. I'm a woman, so I know
Boom. Neyse en azından şey öncekine göre hızlı bir araba bence.
that's why we don't have any male hosts on this station.
Ya yeter ya, trafiğine başlatma.
I was telling my girlfriend yesterday,
G T A'dan bu arada bayağı şeyim.
the country every twenty-eight days.
İyiyim yani sürüşte falan.
In these times of trouble, Of international scary things that cause anxiety.
Sadece buna alışmamışım diye yani.
So ice. Or is that Soas? Oh my god.
G T A'yı çünkü konsolla şeyle oynuyorum. G T A beşi. Oo, nasıl park etmişim arabayı.
Oh, get some sleep, he says.
<laughs> Takıldığım şeye bak arkadaşlar ya. Şimdi ne olacak? Raf Rafael kim lan? Motora, motorla gideceğim lan. Motorla gideceğim lan. Şimdi dümdüz gidiyor. Ama nasıl dümdüz? Şöyle gidiyoruz herhalde. Değil mi? Evet. Ön kaldırma yok mu be? Hadi bakayım, solladım seni. Yedin mi? Arkadaşlar şu an ne çevirdiğimizi hiç bilmiyorum. Üf. Drift Baba Pro. Bu ne lan? Kötü kötü şeyler oluyor arkadaşlar. Rafael, Ra, Ra, Rafael ne lan? Atla atla arkadaşlar ya. Aha lan. Takım elbise giydik, bari şunu alak. Yok ya, polis polis gelir şimdi ya. Takım elbiseliyiz ama hiç de zengin değiliz yani. Bu ne? Böyle mi döneceğiz ya? Sola döneceğiz. Sola döneceğiz arkadaşlar, sola. Koş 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 koş. Anam öldük. Bir canımız mı kaldı? G T A'da var ya elli kere çarpsan ölmüyorsun be. G T A beşte. Şimdik. Sağa döneceğiz. Döndüm. Dostlar. Allah, polis var lan önümüzde, silah sıkıyordum az kalsın. Ana, sandığım görev değildir inşallah. Ama gerçi bu oyunda hiç bilmiyorum yani. Geç şuradan şöyle çaktırma polise. Ne görevi lan bu? Ne yapıyoruz burada? Araba çalacağız kesin. Bir şey yap, bir şey olacak. Aha, ne oluyor ya? Kaçak mı gideceğiz? Arkadaşlar kaçak gidecek olmayalım.
Bakayım. Ne yapacağız? Şu arabayı mı çalsak? Bu kadın kim la? Hadi gidelim. Bununla gidelim ya. Hadi lan bin kimsen artık. Bin artık. Hello.
For my father?
Kim lan bu?
You mind me resting my hand in your lap?
Baby mi? Bu nasıl ses lan?
So difficult having a rich and powerful father.
Karın yapıyorsun kadın? Aa kış kış kış. Allah belanı. Puh. Neyse tamir falan ettiririz artık, ne yapalım. Ana. Sola döneceğiz. Sol sağ. Buradan deme lan. Şimdi sağ yapacağız. Sağ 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 sağ. Sağ dönüş yok deme ya. Bir öncekinden. Ay bir sonraki. Adamları eziyorum, polisin umurunda bile değil yani. Çok saçma. Neyse G T A'da da öyle gerçi. Normal G T A. Allah. Selamünaleyküm abi. Aa, kaç kaç. Heh, gelmiyor tamam. Niye biz böyle dolaşıp duruyoruz ya?
See you around, handsome.
Bakayım lan. Aha yüz dolarımız oldu ama. Şimdi yeni görev var. Lester'a mı gidiyor? Ya ya ya. Sola döneceğim. Sola döneceğim. Sol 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 sol. Ne yapıyorsun ya? Kırıyor. Aa, önüme kırdı. Polis arayamıyoruz mu? Tutuklasınlar bunu. Ya ya ya. Lan ne oluyor ya? Niye ben her, her seferinde? Git lan. Git lan. Ben de öyle döneceğim. Aferin. Yeter lan. Kaybol. Dur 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 dur. Heh, git. Adam o.
V-Rock till you drop.
Ay! Ne oluyor?
Never get tired of that one. Hey, do you hear that B J is gonna be coming back to play
Sanarsın şey, fakirim, arabayı yeni almışım. Sürmeyi de bilmiyorum.
You know, I've only been in Vice City a few months now, but it's
Oyun bizi böyle gezdirip duruyor ya. Arkadaşlar oynayanlar varsa yazsın yani, bilenler. Böyle mi gerçekten?
We're the one and only.
Ama polis geliyor zannettim.
Heh. Şuradan da yine motor çalarız aynı yerden.
Ah, well, I hope you're having a good time.
Arkadaşlar on iki dakika olmuş bile. Nereye gideceğiz? Kent Paul ne ya? Kent Paul diye bir yere gideceğiz sanırım. Neresi? Heh. Sağ sol. Sağ sol sağ düz. Sağ sol sağ düz. Bu nasıl ses lan? Allah! Ya müzik kapatılmıyor mu? Müziği kapat lan. Önümü kaldırıyor. Neydi bunun adı? Mike miydi? Tom muydu? Arkadaşlar yazın yorumlara neydi adı? Allah! Belanı versin seni. Keşke şu arabayı çalsak da şimdi. Çok çabuk polis geliyor bu oyunda da ya. G T A'da elli araba çalsam. G T A beşte pardon. Hemen G X motorumuzla yanlayalım ve geçelim dostlar. Hemen hemen. Ya harbiden Mbappe'den hızlı koşuyorum ya.
Where'd you pop up from? I've been looking for a bloke like you for ages, mate.
Bu ne lan? Atla gitsin. Arkadaşlar buralara atlıyorum bilerek. Evet. Ne yapacağız şimdi? Bir yere gideceğiz ama. Dümdüz. Dümdüz, dümdüz, dümdüz. Dümdüz lak. Dümdüz lak gideceğiz. Dümdüz lak gideceğiz arkadaşlar. Dümdüz lak, dümdüz lak. <laughs> Niye sıkılmıyor? Silahım yok, doğru. Unutmuşum. Niye dönmüyor lan motor? Motor dönmüyor. Evet dönüyor. Ben yanlış basıyorum. Ama hassasiyet bence. Çok saçma olan bir şey oyunda arkadaşlar. Şey, çarptığın araba uçuyor. Hele hele motorla. Motorla çarptığın araba nasıl uçabilir? Motor pert olur hadi, tamam mı? Motora da hiçbir hasar gelmiyor. Bu ne ya? Hiç gerçekçi değil yani. Gerçi bunu da nasıl gerçekçi bekleyebilirim? Allah! Böyle mi? Heh, bu kim la? Kim la bu? Bu kim?
Hey, what you looking at?
Dolandırıcı.
You better start talking.
Hey, make me, you prick.
Make me you prick'ine başlatma şimdi. Gel buraya. Ne oluyor lan? Ana dövüşüyoruz. Gel lan. Gel lan. Oha şeyini vurdum. Tövbe bismillah. Ha öldü. Pislik. Telefonunu aldık. <laughs> Telefonunu aldım. Nasıl yoruluyorsun? O kadar gidiyorsun dövüyorsun da. Hmm. Aa kaç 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 kaç. Satırla geliyorlar. Aa! Aha onu vuruyorum. Bunlar beni mi dövüyor? Kaç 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 kaç. Allah.
One thing you gotta realize about this town, you gotta pack some heat. The local gun shop is a couple of blocks away.
Şimdi ne yapacağız? Haritada herhangi bir yer de yok. Allah nereye gideceğimizi bilmiyorum. Sonra bunlardan kurtulacağız. Yok kurtulmuşuz zaten. Ee, ne yapacağız? Aa! Ölüyorum. Tamam lan silahçıya gideceğiz yani. Çözemedim. Arkadaşlar şu an hiçbir şey bilmiyorum oyunla ilgili. Hiçbir şey hem de. Araba çalıntı mı değil mi bilmiyorum. Büyük ihtimal çalıntı ama. Ne oluyor ya? Hoppa. Şöyle kaydırmaları çok seviyorum. Aha. Büyük ihtimal burası. He he silahlar var, evet öyle böyle güzel. Hı hı. Ne güzel ne güzel. Aa valla. Arkadaşlar in artık, tamam anladık. Silahçı açıldı. Shop silah ayu gibi açıldı. Aa akrep var. Hiç gerçekçi değil. Ama yani. E tamam. Burayı tanıdık, ne oldu? Aa doğru anlamışım. Silahçıya gelecekmişiz ama sadece şurada bir anlayalım. Çünkü haritaya bakmamız gerekiyor. Ya şu ok çok kötü bir şey var ya. Kapat şu oku. Sağ, düz, sağ, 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 düz, sağ, sağ. Sağ,
Welcome back to Field with me, Oliver Biscuit, the Lady Killer.
düz,
Let's take you to Def Jam. Oh, You're pretty. Remember, it's Saturday night.
Şöyle.
Every lady killer. You can apologize.
Bir G T A'daki arabaların sesi geliyor sonra gidiyor.
How do you like to enjoy a Rusty Brown's ring donut?
Bakalım buradan Arada biri mi var?
I like to lick lovingly around the outside and then thrust my tongue in the middle.
Evet, arkada biri daha var. Çocukların güvencesini almamız gerekiyor.
I just love the batter all over my face.
Kaçıyorlar hemen. Allahu Ekber.
Can't stop eating.
Ha geldik. Ne oldu? Baskın yapacaklar.
Damn you, chicken!
I'm gonna go see what I can dig up. I'll be
Ne ara geçtin lan sen oraya? Koltuktan koltuk. Aha iki yüz dolar verdiler. Niye silahla geziyorsun? Tom mudur nedir senin adın artık bilmiyorum. Neresi lan burası? Buraya giriliyor mu? Neresi? Ne yapılıyor burada? Ne yapılıyor lan burada? Üst katta ne var? Aa, hep merak etmişimdir lan. Ne var burada? Dur lan. Biri arıyor. Aç.
Hey, uh, Leo, I think we got a buyer for Diaz's merchandise.
Otelmiş.
Gotta give him a ring, man.
Ne oluyor lan?
Set up the deal, you know?
Niye bu kadar karanlık burası?
Where are you now?
You okay, Leo?
Tövbe bismillah.
You sound kinda different.
Just tell me where you are.
Who the hell is this? Put Leo on, man.
Leo's gone away for a while. He left me in charge.
Screw you, man.
Bende araba kalmadı şimdi ne bakacağız? Ver lan bana arabanı. Kadın mısın sen? Pardon, alayım geri getireceğim. Ödünç arıyorum ya. Ödünç ödünç vallahi ödünç.
That basically contemplation, mortality, and back.
Allahu eziyordum ben.
Grandpa so hard he'll at the end of the day,
Bay bay. Aa. Vallahi geçtiğim yerden yerlere zarar veriyorum. Vallahi billahi bak. Vallahi billahi bilerek yapmıyorum. Aa, bu sefer ölürüm.
right
Geçtiğim yerlere zarar veriyorum yeminle ya. Arkaya gitmemiz gerekiyor mutlaka.
America. If you like the film Exploder, you'll love this enormous commemorative survival In the handle, you'll find all the things you need wilderness, disaster situation,
Bekle. <laughs> Bir trafiği birbirine katarım. Bir herkese kaza yaptırırım.
It comes complete with fishing line, needle and thread for sewing gashes back together, and an incredibly easy
Allah'ım. E, aslında oyun eğlenceli arkadaşlar bu arada. Sadece şey çok kötü.
It's okay.
Bu kadar eski kalitesiz, yani kalitesiz dediğim görüntü kalitesiz oyunları çok sevmiyorum.
Plan extended stays in the jungle. There's a saw for building your own hut, and a
Ben de bu oyun eğlenceli yani.
as well as a serrated blade.
Sevdim bu arada.
Man before your screams.
Ve e, like falan gelirse eğer, hatta yorum falan da gelirse şey e, şey yaparım.
The Exploder.
Bir bölüm daha çekerim. Gelmese de canınız sağ olsun ama yine çekerim.
Arkadaşlar son şu şeyi de yapalım.
Ah, oh, oh, for God's sake, it's you. Oh, jeez. I'm gonna need new pants.
Kim lan bu? Şunu da bitirelim de videoyu kapatırım büyük ihtimal arkadaşlar. Aha birini çarptılar. Kimi çarptınız la? Ana bu P U B G'deki şey set değil mi la?
Dumb Florida moron.
Kasap gibi bir tane set vardı ya. Kim lan o? Buraya. Bin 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 bin.
To your homes. Florida does not want you.
Şu an ne yapacağız?
Please.
Ana görev çok şey. Dümdüz dümdüz dümdüz.
The other crimes.
Sadece
It seems car crime, fashion crime, drugs, everything is on the rise.
tek bir şey yapacağım.
Absolutely. Of course it is. When I was in Uganda, people were poor, but they were happy.
Allah, hayır dönemedim. Neyse şuradan döneyim.
The more you have, the less you have.
Arkadaşlar ilk oraya gideceğim, sonra diğer tarafa gideceğim.
And that's kind of what I'm all about. There's satisfaction in spending all day rather than just buying one at the store.
Ne sollama yapıyorsun ya? Arkanda araba solladığını görüyorum.
At one point in Uganda, I saw a great massive speaking dog.
Gerçi benim hatam. <laughs> Adama şey yapıyorum. Suçu.
It was a dog of love, not a pet. It was a spirit journey.
What are you talking about?
Allah.
I'm talking about hopes, dreams, the magic of television, especially public television.
Öldünse, öldüysen o arabayı alayım. Alayım. Alayım alayım.
Puppets can say what men cannot.
Alamıyorum. Geri zekalı.
Yes, but how will that stop people taking baseball bats and pounding the living crap out of each other, as I saw in a mother's P T A group meeting recently?
Allah.
Why?
Baseball is our national sport, our national pastime.
Arkadaşlar bu oyun o kadar güzel ki ben siz olmadan bile yani bu oyuna girerim kesin.
Joining together as men in order to reward the round in a circle. I will thank you not to take its name in vain, Chavez.
Ama kendimi tutamaz, tutamazsam yani.
I hate that spring training. Who do those guys think they are?
Zaten birkaç güne unuturum ben bu oyunu. <laughs>
Coming here and getting in the way, showing us no respect, drinking our orange.
Şey de çok güzel. İnternetsiz olması da. Aha. Yeni bir tane araba var. Bu, bu arabayı mı çalacağız? Aa oraya götüreceğiz. Vur lan. Niye binilmiyor? Vur. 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 Al. Vur lan. Vur. Vur. Her lan. Arabaya niye bindirmiyorsun beni? Hı? Vur lan. Vur. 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 Bin. Bin artık. Sana veririm. Lan arabanı.
I can't believe this is happening.
Hmm.
Innocent till I say otherwise.
Arabaya vuracakmış zaten. Ne dedi bu? Neyse ben gideyim. Burası karışacak. <laughs>
You're safe?
I'm worried about gangs. Gangs are a myth
Ana G T A'da olmayan bir özelliği gördüm şu anda.
to patronize and demean the working man.
Arkaya giderken koltuğa elimizi koyup bakarız ya.
I mean, what kind of right-minded poor spend his time stealing things and posing in silly clothes when he could be getting ahead with a minimum wage job and making his parents proud?
Bunda var ama G T A beşte yok. G T A beşte var, G T A beşte yok. İşte G T A beşte e, G T A beşin yapımcısı, adını söylemeyeceğim.
The dream of America is to live in a duplex and share a yard.
Telif hakkı olabilir diye belki. Şey, e,
Why, why would anyone want to threaten that great?
bunu unutmuş.
Answer me that, and I'll show you a great dog.
G T A beşin G T A beşteki en küçük hataları filan hiç şey yapmamışlar, aksatmamışlar ama en büyük şeyleri kaçırmışlar.
And speaking of the underdog, the foundation I set up with my trust we gangs are a valid expression of people's identity, a grouping, a community within.
Mesela e, fazla araba yok. Şey olarak yani satılan.
Gangs are a way to be noticed in the boxy suburbs. You stand out rather than urinate at the edge of your camp like a proud native.
Ama mesela G T A Online'da var.
We spray paint our names on the walls of the mall to ward off predators.
G T A Online'ın G T A no-, normal G T A'dan farkı ne ki? Hikayeli G T A'dan.
And that's supposed to terrify people? No, no.
Bu kötü olmuş arkadaşlar yani.
We believe passionately in nonviolent solutions to life's problems.
Yapımcılara duyurum.
Gangs have to learn to love, to be inclusionary. We'd award badges to good gangs and give bad gangs a silly hat to wear. It would give people something to feel a part of.
Bu adam kim lo?
Kill with kindness, not a garden tool.
Büyük ihtimal kovalamacı olacak. Selamünaleyküm, ben Emir Paşa. Ne yapıyor? Mol. Nereye gidiyorsun lan? Beni de al, beni de al. Beni de al. Gidiyor. <laughs> Kaza yaptı mal. Arkadaşlar kaza yaptı. Gidiş yok sana. Ha, bunu parçalayıp bu adamı mı alacağız?
Car! Leave my damn car alone, man!
Arabanı aç. Adam o.
Socialist, jiggery, Innocent until I say otherwise. America needs some crisp of the poor.
Gidiyor lan adam. Ana adam gidiyor.
Some.
Eh. Arkadaşlar. Şu arabayı da parçalayayım be. İçimde kalmasın. Bir tane de şunu vurayım.
Excuse me, what were you saying?
Arkadaşlar içimde kalır diye vurdum. Siz kusura bakmayın hiç. Yeni görevi yapmayacağım arkadaşlar. Ee, hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı ve yorumlara güzel yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizi çok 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 seviyorum.